Suriye benim, Irak benim, Yemen'e kadar benim, Balkanlar benim, Kafkasya benim. Ben kendime dönmek zorundayım. Benim yetiştirdiğim gençler şu anda şakır şakır İHA'lar, SİHA'lar üretiyor. Hainlerin kahraman, kahramanların hain ilan edildiği bir ülkede yaşıyoruz. Tayyip Erdoğan bugüne kadar ne demişse onu yapmıştır. Biz ona güveniyoruz. Verdiği sözleri yerine getirmiş bir adam.
Erdoğan'ın ağzından çıkan arkasına durmuş mudur abi?
Durmak için var gücüyle çalışmıştır.
Rahibi bırakmayacağım dedi, bıraktı abi.
Ne yapsın? Efendim?
Bu can bu bedenden çıkmadan göndermem dedi.
Abi rahibe gelene kadar kimler bırakıldı?
Özel uçakla gönderdi.
Karşılıklı oluyor bunlar.
Alaydı Fethullah, FETÖ'yü.
FETÖ'yün nasıl alsın? FETÖ Amerika'nın silahı. seksen sene dans ettik. Oynadık. onuncu yıl marşı söyledik. yüzüncü yılda hala onuncu yıl marşı söyleniyor bu ülkede kardeşim.
Çünkü Atatürk'süz bir yüzüncü yıl marşını senin vicdanın kabul ediyor mu?
Atatürk'süz yüzüncü yıl marşı olabilir. Atatürk kendi döneminde yapacağını yaptı, geçti gitti adam ya. Bu rejimi kurmak için Vahdettin satıldı. bin dokuz yüz elliye kadar bu ülkede cumhuriyet mi vardı ya? Suriyeliler de benim. Kiralar artmış olabilir, düzelecek.
Evinde besle abi o zaman.
Konutlar yapılacak. Ben kirada oturuyorum. Şimdi kardeşim ben onu besleyecek güçte değilim.
Suriyelileri besle senin ya. Evinde besle.
Devlet bakıyor onlara, merak etmeyin.
Senin benim paramla bakıyor işte.
Şimdi baksın kardeşim, sana Yahudinin yazdığı tarih okutuldu. Ermeninin yazdığı tarih okutuldu yıllarca.
Size fes, Deli Fesli'nin tarihi mi okutuldu?
Ya
yüzüncü yılda bile hala Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet sizin gibi zihniyetlere rağmen devam ediyor. O kadar sağlam atladı.
Atatürk Cumhuriyeti kurdu ama demokrasiyi kuramadı, kurdurmadılar aslanım. Daha hesap sormadık, hesap soracağız. Suç işleyenlerden hepsinden, hepsinden.
Kimdir o mesela?
Kim varsa, kim varsa hepsinden soracağız.
O zaman Yargıtay'dan da soracaksın. Yargıtay suç işliyor çünkü.
Hepsinden soracağız, hepsinden soracağız. Hadi iyi akşamlar. Yayınla bunu.
Yayınlayacağım zaten, bulmuşum senin gibi malzemeyi. Türkiye'nin en büyük problemi sizce nedir?
Herkesin bahsettiği genel bir şeyse işsizlik ve pahalılık.
İşsizlik diye bir problem var mı abi? İş beğenmemezlik var, işsizlik yok diyorlar.
İşsizlik problemi bana göre yok. Oto yıkamacı diyor ki abi diyor on beş bin lira maaş artı barınma artı üç öğün yemek, gel araba yıka diyoruz, kimse gelmiyor diyor. Ve bu çocuk Türkmenistanlı. Türk gençleri on beş bin lira maaşı beğenmiyor. Ben bunu anlamadım. bin dokuz yüz altmışların Almanya'sına benziyoruz. Şimdi bir dünya adam üniversite bitirdi. Yalandan. Ben onlara yüksek lise diyorum çoğuna. Üniversiteyi bitirdi. Mesleğinde de yetkin değil. Giriyor sınavlara, kazanamıyor. Bize iş vermiyorlar diyor. Ama şu anda Almanya bizden doktor istiyor, mühendis istiyor, şunu istiyor, bunu istiyor. Bak işçi istemiyor. Onu başka ülkelerden istiyor. Dolayısıyla Türkiye'de aslında ciddi bir kalkınma oldu ama bu kalkınmanın çoğu farkında değil. Kalkınmayla birlikte insanların mesleki kaliteleri de yükselmesi gerekiyordu. Bu olmadı. Bazıları bedavadan para kazanmak istiyor. E bu da her zaman her yerde mümkün değil. Öyle bir şey yok. İstihdam aslında şu veya bu şekilde var. Mesela inşaat sektörü canlanacak. Görüyoruz. Deprem konutlarından dolayı, şehirlerdeki dönüşümden, kentsel dönüşümden dolayı. Ama gidip bu gençler o inşaatta çalışmaz. Onu kendine yediremez. Bedenen çalışamazlar. Buna alışık değiller. Çünkü bu çocuklar el bebek gül bebek büyümüş. Evden annesi ona git fırından ekmek al dediğinde marketten ona bile gitmemiş. Bu adamı çalıştıramayız.
Kime sorsam işte benim lokantam var, eleman bulamıyorum. Benim inşaatım var, eleman bulamıyorum. Ben mesela yazılımcıyım, eleman bulamıyorum diyen yok. Ama binlerce yazılımcı var işsiz olan.
Var. Onlar da var da onların yazılımcı olarak onların işini beğenmiyorlar. Yani gençler tatmin edici bir ücret veremediği için onlar bulamıyor. Ama iyi bir mühendis, iyi kaliteli bir eleman. Yani alanında kendini yetiştirmiş. Bu sadece mühendis, doktor vesaire için demiyorum bunu. Ben öğretmen emeklisiyim. Ama ben ilkokul beşinci sınıftan itibaren çalışarak hayatımı kazandım. Sokaklarda mısır kaynatıp sattık. Pazarda meyve sebze sattım. Her büyüyen büyümede sancılı olur bu iş.
Mevcut koşullarda ekonomik bir sıkıntı var mı Türkiye'de?
Ekonomik sıkıntı var Bu aşılacak yalnız. Biraz sabredersek aşacağız. Çünkü Türkiye şu anda dünyanın kilit noktasında mecbur savunma sanayisine yatırım yapıyor. Paralar buralara harcanıyor. Yarın Amerika o uçak gemilerini yanaştırdığı zaman alık alık seyretmememiz gerekiyor. Biz de ona göre hazırlık yapmamız gerekiyor ve yapılıyor. Yapılıyor. Amerika bugün bize savaş ilan edemeyecek durumda. Elektronik harpte biz onları geçmiş durumdayız. Bu kadar net.
Ne üretiyoruz abi elektronik harp olarak?
Üretim dediğiniz şu program. Yani Fransızların en gelişmiş fırkateyni Akdeniz'de iki sene evvel geldi. Bizim petrol arama gemimizi güya püskürtecekti. E bizim dronlar gitti. O geminin tepesinde sinyal karıştırıcılarıyla Fransız savaş gemisinin bütün göstergelerini off yaptılar. Adam kayboldum diye S O S verdi. Sonra yardımıyla geri götürüldü. Yani elektronik harpte bizim onların füzelerini, gemilerini, uçaklarını ekarte etme gücümüz var. Ben bunu rastgele söylemiyorum. Gerek Selçuk Bayraktar'ın ekibinde, gerek TUSAŞ'ta, e, Aselsan'da tanıdığım gençler var. Ben Ankara'da öğretmenken elimizde yetişmiş gençler şu anda Aselsan'da birim müdür vesaire. Öyle adamlar var elhamdülillah, çok şükür.
Son sorumu soruyorum.
Mükemmel şeyler yapıyorlar. Lazeri silah haline getirdi adam. Çeliği biçiyor. Bunlar söylenmiyor hepsi tabii. Söylenmemesi de gerekiyor. Düşman geldiğinde görsün.
Sürprize karşılaşsın.
Karşılaşsın. Savunma Sanayi eski başkanımız Profesör İsmail Demir bir şey söylemişti.
Peki son soru.
Görmeden görmek, vurulmadan vurmak budur demişti. Bazıları bizim gücümüzü denemek istiyorlar. Denedikleri zaman görecekler demişti. Şimdi denesin Amerika, görecek. Bundan eminiz.
Mehmet Şimşek'ten önceki iki yılda Türkiye bir bedel ödedi. Faiz sebep enflasyon sonuç teziyle.
Ama sadece o iç faktörlerden değil, dışarıdan çok yüklendiler. Dolar oyunuyla bizi sıkıştırdılar.
Ekonominiz sağlam olsa dışarıdan etkilenir misiniz bu kadar?
Ekonominiz sağlam olması demek size karşı güç birliği yapmış. Sizin ürünlerinizi adam almamakta direnirse ne yapacaksınız? Ben size soruyorum. Ürettiniz, satamıyorsunuz. Ne yapabilirsiniz?
Şuna şöyle katılmıyorum. Mesela bir mektupla bizim ekonomimiz darmaduman oldu. Aptal olma diye bir mektup yazıyor.
Olma, o kadar onların dediği kadar değil. Türkiye çok krizler atlattı bakın.
Nasıl değil bugün otuz lira abi dolar.
Hayır, olabilir. Bugün bir dolar yetmiş üç ruble Rusların parasıyla. Mühim değil bu. bir dolar yetmiş küsür Afgani. Afgani'nin hiçbir önemi yok. Afganların parasının, pulunun değeri yok.
Şimdi mi olmuyor acaba?
Onlar uğraşmıyorlar. Bakın güçsüz ülkelerle uğraşmıyorlar. Profesör İbrahim Uğur İbrahim Bey vardı. Şu anda Ordu milletvekili. Bunları anlattı burada bu meydanda. Bu bir oyun ama bu oyunu kıracağız.
Ne zaman kırarız abi?
Ben e, bir yıl içinde diyorum çok farklı gelişmeler olacak Türkiye'de.
Kırılmazsa bir yıl içinde.
Kırılacak.
Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta yerel seçimlerde oyunuzu AK Parti'ye verin düzelteceğim dedi.
Tayyip Erdoğan bugüne kadar ne demişse onu yapmıştır. Biz ona güveniyoruz. En azından tamamını yapamasa bile belli bir ölçüde, büyük ölçüde verdiği sözleri yerine getirmiş bir adam.
Erdoğan'ın ağzından çıkan arkasına durmuş mudur abi?
Durmak için var gücüyle çalışmıştır.
Rahip'i bırakmayacağım dedi, bıraktı abi.
Ne yapsın? Efendim?
Rahip Brunson'ı bırakmayacağım dedi. Bu can bu bedenden çıkmadan göndermem dedi.
Abi rahibe gelene kadar kimler bırakıldı?
Özel uçakla gönderdi.
Karşılıklı oluyor bunlar. Onlar bizim adamımızı bırakıyor. Bizim de FETÖ'yün nasıl alsın?
Alaydı Fethullah.
FETÖ Amerika'nın silahı. Amerika sana silahını verir mi?
Kullansaydı Brunson. Brunson'ı koz olarak kullanıyordu.
Tamam, Brunson'ın yerine de Halk Bankası'nın genel müdür yardımcısı alındı. Bunlar ülkeler arasında bunlar oluyor, olacak. Ben gücü elde ettiğim gün Amerika'nın kendisini alırım. Bırak FETÖ'yü.
O gücü niye elde edemiyoruz abi?
Niye edemedik? seksen sene dans ettik. Oynadık.
onuncu yıl marşı söyledik, yüzüncü yılda hala onuncu yıl marşı söyleniyor bu ülkede kardeşim.
Çünkü Atatürk'süz bir yüzüncü yıl marşını senin vicdanın kabul ediyor mu?
Atatürk'süz yüzüncü yıl marşı olabilir. Atatürk kendi döneminde yapacağını yaptı, geçti gitti adam ya.
Hala Atatürk'ün yaptıklarını satıyorlar abi mesela.
Neyi satıyorlar mesela?
Fabrikaları. Taş kömür fabrikalarını.
Hangi fabrikalar? Ya ne fabrikası vardı ya? Sümerbank bilmem nereye. Artık bunları
Kendisi o savaş döneminden çıkmış Atatürk kırk altı tane fabrika açmış.
Atatürk kendi döneminde yapacağını yaptı. Bugün Atatürk gelseydi aynı reformları yapardı. Bundan emin olun. Atatürk bugün hala devlet pazen üretsin, efendim pamuk e, işlesin demezdi yani. Atatürk istikbal göklerdedir dedi. Ama İsmet İnönü Amerika'nın talimatıyla bin dokuz yüz kırk dörtte bütün uçakları gömdürdü. Kayseri fabrikanın bahçesini katsınlar, bugün o uçakların parçaları çıkacak. Nuri Demirağ fabrikasıyla imha edildi.
Siz öğretmensiniz.
Nuri Killigil, Nuri Killigil Enver Paşa'nın üvey kardeşidir. İmha edildi, paramparça edildi adam fabrikasıyla. Milli silah üretiyordu o zamanlar. Vecihi Hürkuş, İstiklal gazisi pilottur. Uçak yaptı, uçtu, adam imha edildi. Türkiye'de çok cinayet işlendi. Daha bunların hesabı sorulmadı. Sen delikanlı, bilmediğiniz çok şey var.
Öğretmensiniz değil mi?
Evet öğretmenim.
O zaman sizin yetiştirdiğiniz nesil benim nezdimde, benim şahsi fikrimde yazık olmuş o nesle.
Benim yetiştirdiğim nesil şu anda Atatürk'ü gerektiği kadar sayıyor ve seviyor ama takılmıyor.
Atatürk sevgisinden yoksun bir nesil yakıştı yetiştirmiş.
Abdülhamit Han'ı da seviyor, Atatürk'ü de seviyor. Ülkesinin kahramanlarını dışlamıyor ama Atatürk'ü de tanrı yapmıyor, ilah yapmıyor. Böyle bir şey yok. Yapıyorlar. Tapıyorum ben sana diyor.
Diyorsunuz ki yüzüncü yıl marşı Atatürk'süz olur diyorsunuz.
Ben sana Atatürk için yazılan şiirleri, Atatürk için yazılan şiirleri onun dönemi ve sonrasında göstersem şok olursunuz. Tapıyorum diyor ya. Tanrımsın diyor.
Erdoğan'a da diyor, Erdoğan peygamber diyen de var. Sen şimdi bir kişi böyle diye bütün Atatürk severleri bununla mı yapacaksın?
Bir kişi değil, Atatürkçülerin büyük çoğunluğu tapıyor ona. Erdoğan peygamber falan değil. Erdoğan peygamberin yolunda yürümeye çalışan bir adamdır.
Biz biliyoruz abi onu.
Hayırla anılır. Her kim ne yaptıysa onunla anılır bu ülkede. Merak etmeyin. Millet kahramanlarını inkar etmez, silmez.
O zaman lütfen siz de inkar etmeyin kahramanlarını.
Biz etmiyoruz. Bütün kahramanlar bizim. Ama Vahdettin'e vatan haini diyen adam alçak oğlu alçaktır. Şu anda C H P'nin başına geçmiştir.
İngiliz gemisiyle kaçtı diyorlar.
Vahdettin'i İngilizlere teslim edenler onlardı. Bu rejimi kurmak için Vahdettin satıldı. Konuşalım bunları. Vahdettin'i sattı birileri. O İngiliz gemisine, İngiliz gemisine keyfinden binmedi.
Vahdettin niye sattırdı kendini abi?
İngilizlerle gizli anlaşma yapıldı ve adam gönderildi.
Ama
İngilizler buraya demir atmışken bir kurşun sıkmadan niye gittiler?
mükemmel bir lider vardı. Savaşa sokmadan anlaştı.
Ya tabii mükemmel mükemmel anlaşmıştı İngilizlerle. Onların istediği sistemi kurdu. Onlar da gittiler. Bu kadar basit.
Sen şimdi şey dersin, Lozan bitti, maden çıkaracağız falan da dersin.
Onların istediği sistemi taahhüt ettiler. İngilizler de gitti. Bu kadar basit. Kimi kandırıyoruz ya?
Cumhuriyetten rahatsız mısınız?
Cumhuriyet cumhurdur. Benim inancımın gereğidir hatta. İslam cumhurun görüşüne göre.
Bu cumhuru size Mustafa Kemal Atatürk emanet etti.
Atatürk'ün bıraktığı cumhuriyeti bugün olması gereken noktaya bu adam getirmeye uğraşıyor şu anda. bin dokuz yüz elliye kadar bu ülkede cumhuriyet mi vardı ya? Açık oy, gizli sayım. Açıktan oy atacaksın. Y- yüreğin yetiyorsa, ablam bir saniye, bir saniye ablam, bir dakika Suriye.
Suriyelileri kim getirdi? Suriyelileri
Sen eline koluna
Suriye benimdi.
kim getirdi?
hakim ol. Buyurun siz.
Suriye benimdi yüz sene evvel.
Suriyelileri kim getirdi?
yüz sene Evvel Suriye benimdi. Boş konuşmayın.
Ev bulabiliyor musun?
Suriye yine benim.
Kiralar
Suriyeliler de benim. Kiralar artmış olabilir, düzelecek.
Evinde besle abi o zaman.
Konutlar yapılacak. Ben kirada oturuyorum. Şimdi kardeşim ben onu besleyecek güçte değilim.
Suriyelileri besle senin ya. Evinde besle.
Devlet bakıyor onlara, merak etmeyin.
Senin benim paramla bakıyor işte.
Şimdi baksın kardeşim, Suriye benim, Irak benim, Yemen'e kadar benim, Balkanlar benim, Kafkasya benim. Ben kendime dönmek zorundayım. Benim yetiştirdiğim gençler şu anda şakır şakır İHA'lar, SİHA'lar üretiyor. Füzeler üretiyor. Kıtalar arası balistik füzeler üretiyor. Soracaklar bunların hesabını, merak etmeyin. Ha içeride hesaplaşma olmadı. Daha biz hesap sormadık, sen bana hesap sormaktan bahsediyorsun.
Kimden hesap soracağız?
Bu ülkeyi bu hale getirenlerden. Hepsinden. Ama Atatürk'ü sokmayın araya. Hemen oraya dayamayın işi. Atatürk kendi döneminde yapabileceği kalkınmayı, iktisat kongrelerini vesaireleri yaptı. O dönemde fabrikalar da kurdu. Uçak fabrikası vardı, bin dokuz yüz yirmi beşte kuruldu. bin dokuz yüz otuz ikilerde biz sattık dışarıya. Hollanda'ya falan. Ama birileri Atatürk'ten sonra İsmet İnönü kapatırdı. Talimatla. Hatta eldeki uçakları sattırmadı. Irak üzerinden satalım dediler. Olamaz, satılamaz. Gömün dedi. Bunları da bilin. Araştırın, tarihi öğrenin gençler. Tarihi öğrenin. Hainlerin kahraman, kahramanların hain ilan edildiği bir ülkede yaşıyoruz. Ama herkes öğrenecek, şans yok.
Yani kahraman ilan edildi.
Çok tarih, tarih, arşivler.
Deli Fesli'nin tarihinden mi öğreniyoruz abi?
Oğlum sana Yahudinin yazdığı tarih okutuldu. Ermeninin yazdığı tarih okutuldu yıllarca.
Size Fes, Deli Fesli'nin tarihi mi okutuldu?
Ya, ya, ya.
Size
Emin Oktay kimdi ya? Onun yazdığı tarihi okuduk biz. Kimdi Emin Oktay? Söyle bana bakayım.
Deli Fesli'nin tarihini cevap vermiyor.
Bilmezsin, bilmezsin.
Fesli'nin şeyinden öğren.
Abi ben o zaman
Deli Fesli var ya bir tane abi.
Kim Deli Fesli?
Mısırlıoğlu. Kadir Mısırlıoğlu şu Yunan aynı zihniyette de o yüzden.
Yok abicim ya, Kadir Mısıroğlu beni gel. Allah Allah, ben doğruyu söylüyorsam Kadir Mısıroğlu da söylemişse aynı zihniyetten mi oluyor? Ben bana göre söylüyorum.
Bu da Atatürk'ten rahatsız da rahatsız.
Ben Atatürk'ten rahatsızım dedim mi sana?
Herhalde dediniz ki yüzüncü yıl marşı Atatürk'süz olur.
İftira atma ya. Evet, onuncu yıl marşıyla gidemezsiniz.
Atatürk nedir bu Atatürk takıntısı?
yüzüncü yıldayız, yüzüncü yılda. Artık yüzüncü yıl marşı var. Bu kadar.
yüzüncü yılda bile hala Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet sizin gibi zihniyetlere rağmen devam ediyor. O kadar sağlam Atatürk.
Atatürk Cumhuriyeti kurdu ama demokrasiyi kuramadı, kurdurmadılar aslanım.
Demokrasi, hangi demokrasiden bahsediyoruz?
Atatürk'e rağmen, Atatürk'e rağmen katakullileri, oyunları oynadılar.
Bir dakika.
Onu bertaraf ettiler. Ondan sonra geldi diktatör İnönü.
Hangi demokrasiden bahsediyoruz abi? Bugün Anayasa Mahkemesi'ne dava açan bir Yargıtay var. Bugün Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri Can Atalay'ı serbest bırak dediği için Yargıtay dava açıyor. Hangi demokrasiden bahsediyoruz?
Vallahi ben bilmem Can Atalay kimdir, ne yapmıştır, ne etmiş, ne halt yemiştir bilemem ben.
Ha işine gelmeyince ben bilmem yok. Can Atalay, Can Atalay seçme ve seçilme hakkını kullanmış.
He.
Y S K'nın onay verdiği bir aday.
Evet. Daha önce neler yapmış?
Bir saniye bitireyim ama müsaade edin.
He, evet, bitir.
Can Atalay bugün Hatay'dan milletin takdirini kazanmış ve milletvekili seçilmiş.
Tamam.
Anayasa Mahkemesi tarafından da serbest bırakılması söylenmiş. Bu ülkenin en üst kurumu Anayasa Mahkemesi değil mi?
Tamam. Tamam, Anayasa Mahkemesi bırakın, bırakın dediyse bırakırlar zaten.
Bugün talimatla mı? Ama bugün Anayasa Mahkemesi'ne dava açıldı. Anayasa Mahkemesi bırak dediği için dava açıldı.
Açılsın, bırakırlar.
Anayasa Mahkemesi'ne açıldı. Tarihte ilk defa.
Kardeşim, devlet her türlü bilgi ve belgeyi toplar. Bir adamın teröristlerle ilintisi, bağı, ilişkisi varsa o adam terörist muamelesi görür.
Devletle hükümeti karıştırmıyorum.
Bitti.
Devlet diyor ki serbest bırakacaksın. Hükümet mi içeride tut diyor bunu.
Hükümet öyle bir şey diyemez. Devletin organları gerekli kararı verir, onlar da uygular. Bu kadar.
Uygulamıyorlar abi.
Uygulayacak ya, uygulamıyor olur mu?
E, uygulamıyor.
Yarın bir gün görürsün uygulayacaklar.
Niye bir dakika bile kaybetmemesi gerekiyor?
Ne yapıyor? Vatan mı kurtarıyor bu arkadaş?
Senin
Bir dakika kaybetmemesi gerekiyor. Teröristlerle işbirliği yaparken neleri kaybettik biz bu ülkede biliyor musun?
Teröristlerle işbirliği yaptı abi.
Bu dediğin adamlar.
Kimdir onlar? Nasıl işbirliği yaptılar?
İşte savunduğun adam. Bir tanesi o.
Ben adamı savunmuyorum. Ben hukuku savun hukuku sav Ben hukuku savunuyorum.
Savunuyorsun işte. Savundun bir saattir savunuyorsun. Hukuk filan değil. Adam teröristlerle ilişkilidir. Onun için içeri atılmıştır. Yoksa
Ama hukuk ilişkisi yok diyor. Anayasa Mahkemesi ilişkisi yok diyor abi.
ilişkisi yok demiyor.
Serbest bırak diyor abi. Bu terörist ama olsun geçsin mi diyor.
Yok demiyor bak. Karıştırma, karıştırma. Usul ve esas meselesi var. Anayasa Mahkemesi ona göre bakar. Yargılamada yanlışlık vardır der, yeniden yargılayın diyebilir.
Hak ihlali kararı verdi abi. Kişiyi hürriyetinden yoksun tutma konusunda hak ihlali verdi Can Atalay'a.
Bu ülkenin yargısı bu adam hakkında karar vermişse tamam uygulanır.
Verdi ama uygulanmıyor.
Sen merak etme, görürsün.
Niye zaman kaybediyor?
Yakın zaman.
Talimat
Allah Allah, ne talimatı ya? İlgili mahkeme hangisi ise ilk mahkeme oraya döner. Onlar da uygular.
döndü, uygulamadı.
Tamam. Uygular.
Ama uygulama döndü, karar döndü.
Kardeşim
Yargıtay'a geri döndü. Yargıtay üçüncü Ceza Mahkemesi dedi ki Anayasa Mahkemesi'ne dava açıyoruz.
açar. Demek ki bir yanlışlık gördü. Elinde deliller var.
Anayasa Mahkemesi en üst mahkeme.
Anayasa Mahkemesi'nin bu ülkede
Ve üyelerin çoğunluğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan atıyor.
bu ülkede verdiği kararların içinde öyleleri var ki şaşar kalırsın.
Mesela neler? Buyurun söyleyin.
Mesela Mesela bu ülkede bin dokuz yüz seksen ihtilalinde başörtülü öğrenciler okullardan atıldı.
Mesela hangi karar Anayasa Mahkemesi?
Devamında da geldi. yirmi sekiz Şubat doksan sekizlere kadar bu devam etti. Anayasa Mahkemesi onu onayladı ya. O hakkı iptal etti, gasp etti. Ne yapalım yani şimdi? Benim hanımım İzmir İmam Hatip Lisesi'nde okurken başörtüsünden dolayı atıldı. Kenan Evren bizzat İzmir'e gitti bunun için. Benim çocuğum, benim Benim kızım üniversite çağına geldi, hala başörtüsü yasağı vardı bu ülkede.
Tamam, o zaman da yanlış. O zaman bu zaman da mı yanlış yapılsın?
Hak ihlali yeni mi geldi aklına birilerinin?
Şimdi değil mi?
Geçeceksin onları. Daha hesap sormadık, hesap soracağız. Suç işleyenlerden hepsinden, hepsinden.
Kimdir o mesela?
Kim varsa, kim varsa hepsinden soracağız.
O zaman Yargıtay'dan da soracaksın. Yargıtay suç işliyor çünkü.
Hepsinden soracağız. Hepsinden soracağız. Hadi iyi akşamlar. Yayınla bunu.
Yayınlayacağım zaten, bulmuşum senin gibi malzemeyi.